Merhaba arkadaşlar, PES'e Fısıldayan Adam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni ana hesabımızda yeni bir etkinlik maç videosuyla daha karşınızdayız. Unlimited mücadele etkinliği yapıyoruz. Rakip arıyoruz şu an. Bakalım kimi bulacak rakip olarak. İlerle diyelim. Rakibimizi buldu. Tunuslu bir rakip herhalde. Rayanka, Tunisyen Rayanka. Arjantin milli takımını almış. Tamam. beş bin e-futbol puanına geldi bu forma bugün güncellemeyle. Herkes almış. Pep Guardiola tam kaldırmış. Yedeklere bakıyoruz. Tam kaldıran var mı? Yok. Direkt maça rakibe bakmadık. Bir rakibimize bakalım. Oo, Tonali yüz. Saliba doksan dokuz, Saka doksan dokuz. Herkes güçlendiricili teknik direktör almış. Ya bu Alejandro Garnacho kim ya? Kim oğlum bu Alejandro Garnacho? Bu Guardiola nasıl sol bek ya? Ulan Pep Hoca, tarihinde ilk defa dört maçtır ligde yenemiyorsun bir takımı. Ne Barcelona ne Bayern Münih'te böyle bir şeyle karşılaşmadın. Manchester City'de nerede abidik gubidik oyuncu var doldurdun bu yıl. Riyad Mahrez'i yolladın. Sevmem ama sana kritik maçlarda gol atardı. Asist yapardı. İlkay Gündoğan'ı Barcelona'ya yolladım benim takımıma. Tamam. Aldığın oyunculara bak. Matheus Nunes Wolverhampton'dan aldın. Jeremy Doku hiç Manchester City, daha doğrusu Pep Hoca'nın oyun anlayışına uygun değil. Guardiola aldın.
Well, hello to everybody. Welcome to our coverage of the first day of the competition.
Stoper, sol bekte oynatmaya çalışıyorsun.
It may be an overused phrase, but uh, everyone really does start out equal on this day.
Neler yapıyorsun Guardiola? Eşinle aranda sıkıntı mı var oğlum? Ne yapıyorsun hocamız?
Stature and reputation and history all irrelevant, albeit momentarily.
Biz kendi maçımıza dönelim arkadaşlar.
This is the game everybody, no matter who they support, can be just a little bit hopeful about.
Hadi aslanlarım, Mbappe, Guardiola, Rudiger, Messi, boyu küçük, yüreği büyük futbolcu, Benzema.
Maybe it's their turn. Just maybe.
Messi de gelmedi.
Such scenes here. A sea of team colours, songs ringing down from the stands.
Baskı baskı hataya zorla. Harikasın. Mbappe vurdu. Bernd Leno çıkardı.
That was no routine save.
Tuttu.
Well, as test goal, Peter, the keeper has just received an A plus grade.
Kanadı açacak, geri döndü. Hayret.
Saka.
Şaka mı bu? Bu şaka mı acaba?
Well, here's your hero, goal scorer, match winner, saviour, all in one.
Evet. Niye böyle pas yapıyor?
Lionel Messi is indeed one of a kind, and history shows that he is all of those things and so much more.
Messi çıkarmaz o topu. Geçmez ama be Messi'ciğim.
Yeah, we can testify to that, having covered quite a few of those games where he showed The very best qualities.
İyi düşündün de.
Yeah, time after time, it is a tale of the extraordinary, and we've come to expect the extraordinary from him.
We have.
Ne oldu orada? O veriyor, o almıyor. O veriyor, o almıyor.
Here's the chance to counter.
Kylian Mbappe pasını versen var ya, harika bir.
Not the most accurate pass. He's shifting through the gears here. Back into the middle.
Harikasın Petr Cech. Mükemmel bir kurtarış. Üzerine gelen topu çıkardı. Mbappe.
This is why he's so highly regarded. Absolutely fantastic.
Davis.
Alphonso Davies öyle bir top hata, pas hatası mı yapılır? Yine pas hatası.
With an intelligent run, but the pass just lacked.
Evet, çok hızlı çıkıyor rakibimiz. Çok iyi açtı. Orta gol getirir. Out'a attı. Garnacho. Saçlar boyalı. Aklı beş karış havada. Alejandro Garnacho. Messi'nin köylüsü, Ronaldo hayranı. Edmilson, Benzema, Kylian Mbappe! Bir Fransız veriyor, diğer Fransız atıyor. Kylian Mbappe Real Madrid'de gidecek büyük ihtimal. El Clasico'nun diğer tarafına gidecek, rakibe gidecek. Kylian Mbappe Barcelona'da Haaland'ı alabilse keşke. Katarlılarla kulüp için pazarlık yapıyorlar, satış için. Hadi hızlı çık. Hadi Mbappe. Geçersin Mbappe. Korner. Avut mu? Şaka mısın? Nasıl avut ya? Bastoni. Çıkmaz o top. Garnacho yakalar. Harikasın ama bir pas hatası. Hızlı çıkarsak tehlike. Hadi. Harikasın be. Benzema niye geri döndün be oğlum? Ya o kadar salak saçma oldu ki. Benzema burada niye sırtını döndü? Pas verecekti Ekminson'a düz gidip ama yok. Asist kralı yapacaktım oğlum ben seni ya. Patrick Vieira ön direk taktiğini yapacağız. Patrick Vieira geliyor. Aşırtacak. Edmilson. Meşhur ön direk taktiğimiz. iki oldu. yirmi altı dakikada iki gol.
Header made it look easy.
Well, look, it's, it's often the timing of the jump that dictates what you can do with any header, and if you get it slightly wrong, then you'll struggle, but that was beautifully made, really.
Sakin Bastoni. Oğlum sakin dedik. O da bizden daha manyak çıktı.
Barcelona take a two-goal lead, and things should be comfortable from here on in.
Futbol bir hatalar oyunu.
Well, that's really winded the opposition. You can see their manager screaming on the touchline, telling his team to calm down, but they'll need to do that pretty quickly.
Garnacho hızlı orta gol getirir.
It's composure from here.
Harikasın Messi. Hadi Mbappe. Messi'ye dönüp verecek de ölme eşeğim ölme.
Gvardiol. Plays a sharp little ball here. Now who's going to be first to this?
Oyunda bir saçmalık var.
Benzema. Oh, he's bustling through here.
Benzema pas vermek istedi yine.
Musiala.
Kanat boş. Kanada verdirtme.
Argentina get it back again.
Harika bir pas.
Played out towards the right wing.
Boşluğu gördü. Bukayo Saka.
He's got away.
Bu da Alphonso Davies.
Guardiola.
Çok tehlikeli yerde top kaybı. Vieira.
Out to the left it goes. Now it's Benzema. He's left his man.
Benzema ne yapıyorsun oğlum sen?
Spread out to the left.
Messi misin, oradan çıkacaksın giriyorsun.
There's a beautiful simplicity about this contest. Willing running on one side, dogged defence on the other.
Kaç bizim. Sakin.
That is a brilliant interception. Mohamed Salah. Moved forward and quickly so.
Evet, çok güzel gördü. Oraya yönlendirdik.
Oh, good ball! Mohamed Salah! Mbappe.
Çok donuyor ama.
They've got to make this nice and quick.
Messi niye arkanı dönüyorsun oğlum ya?
And it's Salah.
Devam ki. Bir pas hatası.
Bellingham.
Kanat boş.
Garnacho. And that's been won straight back.
Yine önünde kaldı Garnacho'nun.
Bellingham.
Devam ki. Ya nasıl faul hoca?
And that's surely a foul free kick.
Faul yok orada be.
The referee has resisted the temptation to go to his pocket.
Tehlikeli nokta. İlla ilk yarı bitecek ya.
It's just a stern lecture.
iki bire getirecek oyunu Konami. Puso Konami. Momentum Konami.
Mohamed Salah considers his options. A real chance then to ease this unpleasant predicament.
Mo Salah sol ayaklı, sağ ayaklı birinin vurması daha iyi olur ve geliyor. Kim geliyor? Serge Tonali geliyor. Hayatında kaç tane frikik golü atmış?
And Cech pulls off a sensational save.
Ya ya yürü git oğlum ya. Out'a giden topu durdur yani tutuyor bu oyunun böyle bir saçmalığı var. Şimdi kornerden gol olur herhalde.
Massive leap. That's a fine save.
Hadi biz atalım golü. Hızlı başla.
Well, you can't ask for much more than that. A difficult moment he simply had to deal with.
Saka.
And it's been taken straight back.
Oğlum şu topu uzaklaştırsanıza ya. iki dakika uzatma verdi. üç dakika oldu. İlk yarı hala bitmedi. Gol olana kadar.
Now here's the delivery.
Rakip gol atana kadar. Kaleci de hopluyor zıplıyor. Şimdi bitirir. Bak biz kontra atağa çıkıyorduk. Kaça kaç yakalayacaktık. Ulan iki dakika veriyorum. dört dakika oynatıyorum. beş dakikada oynatırsın be Konami.
Nicely. The only criticism, it could have been three.
Barcelona ahead two nil, and they are looking good.
İkinci yarıya rakibimiz başlıyor.
And the second half gets underway.
Harikasın Pep Guardiola.
Great defending, strong and determined. Salah.
Yapma, kanat boş. Joao Cancelo ye onu. Oğlum sakin. Top bizde.
Heung-min. Oh, they can break here. Threads one in. Face to face with the keeper. And Messi!
Messi. Messi. Tam bir takım oyunu bizimkisi. Kaleciyle karşı karşıya. Normalde Mbappe, Ronaldo gibi bencildir.
They won it back and bit hard.
Çık maçtan. Ve etkinliği tamamlıyoruz arkadaşlar. Bizim için de çok kolay oldu. Unlimited gol yememe on. Rakibimiz maçı yarıda bıraktı. Bir sonraki maç videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.